Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Sandık Kokusu, dizisinin 41. bölüm fragmanı izleyicileri ekrana kilitleyecek türden. Feryal'ın şikayeti üzerine, Filiz ve Gülnaz karakola götürülerek ifadeleri alınıyor. Hasan, büyük bir çaresizlik içinde Feryal'i bu kararından vazgeçirmeye çalışıyor ve sonunda Feryal, şikayetini geri çekiyor. Ancak Feryal, bu konuyu kapatmaya niyetli görünmüyor ve olayların peşini bırakmıyor. Bu sırada, Bora ve Karsu arasındaki ilişki yeni bir döneme giriyor. Kavuşmanın mutluluğu içinde olan çift, Bora'nın Karsu'ya olan ilgisini ilk gördüğü anda itiraf etmesiyle yeni bir heyecan yaşıyor. Diğer yandan, Hakan'a ilgi duyan Petek, Ayça'yı sıkıştırmaya başlıyor. Ayça ise bu durumu kendi lehine çevirerek, hem Ethem ile ilişkisini sağlamlaştırmaya çalışıyor hem de Hakan'ı bir buluşmaya ikna etmeye uğraşıyor. Kıvanç, Irmak'ın geçmişte üvey babasıyla evli olduğunu öğrendiğinde büyük bir şok yaşıyor. Tüm bu olayların ortasında, Feryal'ın cinayet davası etrafında herkes sorguya alınıyor. Filiz gerçekten Feryal'i öldürmüş olabilir mi? İzleyiciler bu sorunun cevabını merakla beklerken, gerilim ve heyecan dolu anlar fragmanda kendini hissettiriyor. Sandık Kokusu, dizisinin 41. bölümü, izleyicilere duygusal çatışmalar ve gerilim dolu anlar vaat ediyor. Karakterlerin birbirleriyle olan ilişkileri ve geçmişlerine dair sırlar, izleyicilere nefes kesici bir deneyim sunacak. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.